Kritik devam ediyor sevgili seyirciler. Evet, Ekrem İmamoğlu'nun diploma duruşması geçtiğimiz günlerin en önemli vakalarından biriydi. Dediğim gibi Ekrem İmamoğlu duruşma salonunu şov alanına çevirdi. Yine ve Ekrem İmamoğlu'nu destekleyen, artık savunan diyemeyeceğim, destekleyen avukatlar alkışlarla karşıladı. Ve üstelik bu yaptıklarını da paylaştılar yasalara aykırı olarak. Bu işin bir yanıydı. Öte yandan Ekrem İmamoğlu hakime bir gün siz de sorgulanırsınız diye tehdit etti. Ekrem İmamoğlu'nun dilinde tehdit var. Tehdit var sürekli. Bunu cezaevine girmeden önce de Akın Gürlek'in çocukları üzerinden yapmıştı, hatırlayacaksınız. Bu tehdit dilini terk etmiyor. Daha belediye başkanı olduğu zaman bile, olmadan önce bile çeşitli televizyon kanallarını tehdit etmişti. Böyle bir tehdit dili var Ekrem İmamoğlu'nun. Öte yandan şimdi hakimle olan konuşmaları ayrı bir şey. Ama öte yandan İstanbul Üniversitesi Rektörü Osman Bülent Zülfikar'ı onu da tehdit etti. Enteresan bir üslup kullanıyor tabii. Bunun için söyleyeceğim, anlatacağım, sizlere paylaşacağız. Neden? İstanbul Üniversitesi Rektörlüğü tabii ki diplomayı iptal eden yönetim kurulu araştırma yaptı, incelemeler yaptı. İptal ettiler. Epeyce de sürüncemede bıraktılar İstanbul Üniversitesi Rektörlüğü. Bu işi epeyce sürüncemede bıraktı. Çünkü Ekrem İmamoğlu'nun avukatı Adem Sözüer, eskiden İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi dekanıydı. Bayağı etkili bir lobi yürüttü. Sürüncemede kalmasının sebebi buydu. Sonuç itibariyle diploma iptal edildi. Önce, yani buna gelmeden önce, yani nasıl tehdit ettiğini Bülent Zülfikar'ı anlatmadan önce unutturmak istediği Ekrem İmamoğlu'nun o sebepleri anlatacağız. Çünkü Ekrem İmamoğlu bu sebeplere dair hiçbir savunma yapmıyor. Ortaya bir laf salatası sunuyor sürekli olarak. Bol bol popülizm yapıyor. Beni engellemek için, Cumhurbaşkanı olmamı engellemek için vesaire vesaire laflar ediyor. Şimdi okuyoruz. Birlikte Cem'le okuyacağız. Şimdi ben bunları toparladım. Bu konuda o kadar çok yazı yazdım ki böyle bir şey toparlamada yaptım. University College of Northern Cyprus ya da diğer adıyla Girne Amerikan Üniversitesi, Türkiye'nin yüksek öğretim kurumu YÖK tarafından tanınmıyordu. En belli başlı neden bu. Tanınmıyor bu okul. Bu okul tanınmadığı için bu okuldan gelen hiçbir üniversite öğrencisi, hiçbir öğrenci Türkiye'deki herhangi bir üniversiteye yatay geçiş yapamaz sevgili seyirciler. Yapamaz. Mümkün değil. Geçiş yapan da yaptıran da bu gerçeği biliyordu ve taammüden bu yasa dışı yatay geçiş yaptırıldı. İmamoğlu 1990 yılında geçiş yaptı ancak YÖK bu okulu bazı hukuki ve teknik düzenlemelerden sonra ancak 1993 yılında tanıdı. Evet Cem, ben devam edeyim. Sen öbür tarafı oku.
Devam et, ben burayı okurum.
YÖK'ün 93 yılında bu okulu tanımış olması bile bu okulun işletme bölümünün İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi İngilizce İşletme bölümüyle denkliğinin olduğu anlamına gelmez. Bu ayrı prosedür. Yani sevgili seyirciler, tanımak Öncelikle gerekli şart ama yeterli şart da denklik olması gerekiyor. Yani üniversiteler arasında yok tanır ama üniversiteler arasında denklik var mı yok mu ona da bakılıyor ayrıca. Evet Cem.
Şimdi 1900 oraya bir şey diyeyim. Zaten 1993'te tanıdı dedin.
Evet.
90'da girmiş.
Evet.
Doğum tanınmamış. Şimdi İmamoğlu'nun tanık ve referans olarak gösterdiği o dönemdeki GAÜ'nün Güney Amerika Üniversitesi kurucu ortağı Özalp Tozan, bize kaydolan öğrencilerin hepsi Türkiye'de denkliğin olmadığını bilir ve biz onların hepsine Türkiye'de denkliğimizin olmadığını açıkça söyledik dedi.
Girne Amerikan Üniversitesi. Onun denklikten kastettiği tanıma.
İmamoğlu'nun 93 işte 93 öncesi onu söylüyor.
Öncesi diyor. Evet.
Şimdi burada bir şey söyleyeyim. O tanımamayla ilgili şu Fuat abi şu. Şimdi mesela Harvard'ın dünyada tanıdığı üniversiteler var.
Evet.
Mesela atıyorum İstanbul Üniversitesi'ni tanıyor. Şimdi diyelim ki Zonguldak Karaelmas Üniversitesi yok. Ya Zonguldak Karaelmas Üniversitesi burada niye yok diyemez. Çünkü adam tanımıyor.
Evet.
Tanımadığı şeyi yazmaz oraya. Tanıdığını yazar.
Evet.
Dolayısıyla bize kaydolan öğrencinin hepsi Türkiye'de denkliğin olmadığını bilir ve biz onların hepsi Türkiye'den denkliğimizin olmadığını açıkça söyledik diyor. İmamoğlu'nun kendisini referans olarak göstermesi hakkında da kendisini şahsen kesinlikle tanımıyorum. Binlerce öğrencim var, hatırlamam mümkün değil demiş.
Evet, çünkü İmamoğlu bu denklikle ilgili olarak savcıya ifade verirken Özalp Tozan'ın adını verdi ve beni tanır dedi, bilir dedi. Yani orada okudum vesaire gibi şeyler söyledi. Özalp Tozan da ben onu tanımıyorum. Niye beni referans olarak gösterdi? Artı biz bütün öğrencilerimize diyor, yani YÖK'ün tanımadığını söyledik diyor. Herkes bilir diyor. Evet, diğerine geçelim arkadaşlar. İmamoğlu'nun referans olarak gösterdiği Girne Amerikan Üniversitesi kurucu ortağı Özalp Tozan şu bilgiyi de verdi ayrıca. Girne Amerikan Üniversitesi bir vakıf üniversitesi değil, özel şirket üniversitesidir. Yatay geçiş birbirine denk olan kurumlar arasında yapılır. Bunu bütün üniversiteler bilir, Yani özel üniversiteden devlet üniversitesine geçmek mümkün değildir diyor. Evet Cem. Kıbrıs'ta 2 yıllık İşletme Yönetimi bölümünden İstanbul Üniversitesi'nin 4 yıllık okulu olan İşletme Fakültesi'ne geçti Ekrem İmamoğlu. Hem yatay hem de dikey geçişine geçmiş oldu.
Evet.
Yasa dışı ve usulsüz olarak Cem.
Şimdi Ekrem İmamoğlu İBB web sitesinde ve ekremimamoglu.com gibi internet siteleriyle ilgili şu anda tutuklu bulunan reklamcısı Necati Özkan'ın yazdığı Kahramanın Yolculuğu isimli kitapta ve çeşitli yazılı görsel basında biyografilerinde İstanbul Üniversitesi İşletme Bölümüne Doğu Akdeniz Üniversitesi'nden geçiş yaptığını yazdırdı.
En önemli nokta.
Ancak savcılık ifadesinde orada olmadığını, okumadığını beyan etti.
Okumadığını.
Bu yalanı neden düzelttiği yapılan incelemede ortaya çıktı. Çünkü yasa dışı yatay geçiş orada yaparken üniversite kütüğüne nakille geldiği yer olan University College of Northern Cyprus, yani Girne Amerikan Üniversitesi YÖK tarafından tanınmadığı için YÖK'ün tanıdığı Doğu Akdeniz Üniversitesi'ni yazdırmıştı. Bu bilginin ortaya çıkmayacağını sanmış Ekrem İmamoğlu. Bir şey söyleyeyim. Ekrem İmamoğlu'nun İBB'deki ilk ifadesinde Önce Girne Amerikan Üniversitesi yazıyor. Girne Amerikan Üniversitesi şeyi, sonra Girne Amerikan Üniversitesi kaldırdı oradan. Biz onu yayınlamıştık yani şey olarak.
Evet. Şimdi biyografilerinde Ekrem İmamoğlu Doğu Akdeniz Üniversitesi'ne kaydını yaptırıyor, İnşaat Fakültesine ve oradan Girne Amerikan Üniversitesi'ne geçiyor. Şimdi bunu ben demedim diyor. İnkar ediyor. Yani yalan dilinde dilini
Ama Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde de gidip okumuyor. Orada bir gün, 3 gün, 5 gün takılıyor orada.
filan ama bu bir yalan. Bu yani Girne Doğu Akdeniz Üniversitesi'ne kayıt yaptırmamış.
Tabii canım, tabii.
Bu bir yalan.
Yaptırmamış.
Bunu söylemedim diyor. Sunay Akın'la röportajı var. Sunay Akın'a da aynı şeyi anlatıyor. Yani bu yalancılık nasıl bu kadar diline pelesenk olabiliyor? Buna çok şaşırıyoruz gerçekten.
Bak bunu tekrar edelim. Doğu Akdeniz Üniversitesi'nde hiç okumadığı halde, hiç kayıt yaptırmadığı halde biyografilerinde orasını yazdırıyor.
Evet.
Orayı bırakıyor ama ilk biyografilerinde, onu bir dahaki program gösteririz. Bende var o. Girne Amerikan Üniversitesi mezunuyum diye, daha doğrusu oraya giriş yaptım diye o var biyografisinde.
Var tabii, var.
Onu sonra kaldırıyor.
Evet, kaldırıyor. Şimdi neden bunu yaptığını yani ben orada okumadım. Mehmet Pehlivan da basın toplantısında diploma tartışmaları çıktığında sevgili seyirciler basın toplantısı yaptı. Hatta beni de çağırdılar. Gitmedim. Ekrem İmamoğlu gelecekse gireyim dedim. Yok dediler. Ekrem İmamoğlu değil avukatları var dediler. Ben de gitmedim bu yüzden. Avukatları ne yapayım? Muhatabım Ekrem İmamoğlu benim. Sonuçta orada Mehmet Pehlivan itiraf etti. Dedi ki Doğu Akdeniz Üniversitesi'ne hiç girmedi dedi. Ekrem İmamoğlu dedi. Bunun sebebini nereden anlıyoruz? Meğerse İstanbul, yani bu usulsüz ve yasa dışı yatay geçiş yapılırken üniversite kütüğüne Doğu Akdeniz Üniversitesi'nden geldim diye yazdırmış Ekrem İmamoğlu. Enteresan olan bu. İşte bunun ortaya çıkacağını anladılar ve bunu inkar ettiler ama gerçek ortaya çıktı. Evet. Diğerine geçelim. Türkiye'de iki kez girdiği üniversite sınavlarındaki puanı 386 idi sevgili seyirciler. Ekrem İmamoğlu'nun. İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesi İngilizce İşletme Bölümünün puanları ise 500'den başlıyordu. Halen öyle. İmamoğlu kapasitesinin ve puanının yetmediği bu okula yan yollardan güneydeki Kıbrıs'tan dolaşarak yasa dışı ve usulsüz olarak geçiş yapmayı tercih etti, seçti. İstanbul Üniversitesi'nde bu arada yapılan usulsüzlüklerden ve yasa dışılıklardan bahsediyoruz. İstanbul Üniversitesi'nde kontenjan artışında ilan olmadığı ve yatay geçişin başvurudan 2 gün önce sonuçlandırıldığı ortaya çıktı. Evet Cem.
İstanbul Üniversitesi'ndeki bölümde kontenjan artış sayısında usulsüzlük olduğu ortaya çıktı. İşletme Fakültesi'nde 3 yurt dışından geçen öğrenciler için 10 kişilik kontenjanın usulsüz bir şekilde 52 kişiye kadar çıkarıldığı anlaşıldı. Bu durum sadece İmamoğlu'nun yasa dışı yatay geçiş yaptırdığı 1990 yılında değil, 1988, 89 ve 91 yıllarında da yapılmış orantısız ve usulsüz artışlar olmuş. Buna şöyle bir yorum da katayım. Yani aslında Milliyet Gazetesi'nde yayınlanmış bu o dönem.
Evet.
Onun da kayıtları var. 10 kişi alacak yani işletme fakültesine yurt dışından ama onu üniversite yönetimi 52 kişi yapıyor. Muhtemelen orada gene bir Tahmin ediyoruz ki bir rüşvet mekanizması işte altında, yoksa 10 kişiyi YÖK'ün verdiği 10 kişiyi sen nasıl 52 kişi yaparsın?
Evet. Evet.
Devam edelim. İncelemelerde İngilizce İşletme Fakültesi'nin kayıtlarında İngilizce sınavına dair belgelerin bulunmadığı tespit edildi. İngilizce bölümüne öğrenci alınıyor ancak alınan öğrencinin İngilizce yeterliliğini gösteren herhangi bir belge dosyada yok. Bülent Zülfikar Bey, İTÜ İstanbul Üniversitesi Rektörü de onu söylüyor. Yani baktık İngilizce yeterliliğini gösteren belge yok. Demek ki sınava girmemiş ama bir belge oluşturmuş onu. Muhtemelen üniversite yaptı onu da veya dışarıdan beraber yaptılar. İşte 90 aldı, 80 aldı deyip böyle bir düzenek kurdular. Bu da suç aslında.
Evet, sonuç. Sonuç nedir? Hemen söyleyelim arkadaşlar. Vol 6 gelsin. Bu nedenlerle Ekrem İmamoğlu'nun diploması kendisiyle benzer durumda olan 27 kişinin diplomasıyla birlikte tanınırlık, yatay geçiş, yatay geçiş kontenjanları, ilan süreleri ve yatay geçiş kabulüne dair işlemler açısından yokluk ve açık hata nedeniyle iptal edildi. Şimdi bu arada tabii sevgili seyirciler, iddianamede şunlar yazıyor aynı zamanda. İmamoğlu resmi belgede sahtecilik suçuna iştirak ettiği, hileli bir şekilde aldığı evrakı yüksek lisans amacıyla İstanbul Üniversitesi'ne, askerlik hizmeti amacıyla Milli Savunma Bakanlığı'na ve Yüksek Seçim Kurulu'na sunarak kullandığı ve resmi belgede sahtecilik suçunu zincirleme şekilde işlediği belirtiliyor İmamoğlu'nun ve bu anlamda da böyle bir suçlamayla karşı karşıya olduğu anlaşılıyor. Şüphelinin diyor söz konusu soruları cevapsız bırakarak açıklama yapmaktan kaçındığı iddianamede belirtiliyor ve bu suç nedeniyle de 2 yıl 6 aydan 8 yıl 9 aya kadar hapiste cezalandırılması talep ediliyor. Türk Ceza Kanunu'nun 53. maddesinde yer alan belli hakları kullanmaktan yoksun bırakılmasına karar verilmesi de isteniyor. Ayrıca sahte olarak elde ettiği evrakın yani diplomanın Türk Ceza Kanunu'nun 54. maddesi uyarınca müsaade edilmesi talep ediliyor dedik. Şimdi programın başında söylediğimiz mesele sevgili seyirciler. Ekrem İmamoğlu mahkemede İstanbul Üniversitesi Rektörü Osman Bülent Zülfikar'a da lafı getirdi ve bakın ne dedi? Ne dedi? Ona dinleyelim. Kullandığı sözcükler çok enteresan. Bana zor durumunu o cılız sesinle telefonda ifade etmeni ve bana telefonda neler söylediğini burada anlatmayacağım. Bir üniversite kendi öğrencilerini, kendi mezunlarını siyasi operasyonlara malzeme ediyorsa artık eğitim kurumu değil, iktidarın aparatıdır. Üniversite talimatla hareket edemez diyor şimdi bak. Bunu diyen Ekrem İmamoğlu diploma meselesi çıkınca ortaya ne yapıyor? İlk iş İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesini ve dekanını ziyaret ediyor. Neden?
Çünkü bir baskı kuruyor. O fotoğraflar var. Hatırlatacak arkadaşlar gösterecek şimdi. Şimdi burada o cılız sesinle, hakarete bakar mısın? O cılız sesinle telefonda ifade etmeni, bana telefonda neler söylediğini burada anlatmayacağım. Tehdit ediyor. Neler konuştunuz diye tehdit ediyor. Sevgili seyirciler, şimdi burada işte bu ziyaretler, fotoğrafları görüyorsunuz. Burada konuşuyor bu video, bu şok oldum lafı da şöyle bir laf. Burada diyor ki Girne Amerikan Üniversitesi'nde arkadaşım diyor yatay geçiş yapmıştı, şok oldum diyor. Ben de geçeyim dedim diyor. Böyle anlatıyor. Yani harcı alem bir anlatış tarzı. Evet, bu arada bu telefon görüşmesi sevgili Cem, Osman Bülent Zülfikar'la Ekrem İmamoğlu'nun telefon görüşmesi bir sır değildi bizim açımızdan.
Evet.
Benim açımdan da değildi. Benim yazılarımı okuyan sevgili seyircilerimiz ve okurlarımız açısından da. Çünkü ben bu görüşmeyi ta geçen Mayıs ayındaki yazılarımda anlatmıştım. Osman Bülent Zülfikar'ın,
<laughs> O ne?
şimdi anlatıyorum. Osman Bülent Zülfikar'ın, şimdi bir dakika anlatıyorum.
Sayfa yok mu orada?
Bu iddia doğru mu? Yani İmamoğlu'yla gece yarısına doğru 3 kez görüştünüz mü? İmamoğlu sizden ne istedi? Ekrem İmamoğlu'nun okulunuza girişi yasa dışı ve diploması da geçersiz değil midir? YÖK İmamoğlu'nun İstanbul Üniversitesi'ne bağlı İngilizce İşletme Fakültesi'ne yasa dışı yatay geçişle ilgili soruşturma başlatmış. Sizin bu konuda bir soruşturmanız var mı? Varsa açıklar mısınız? Sayın Zülfikar'dan İmamoğlu ile görüştüyse görüştürmediyse cevap bekliyorum. Bu arada YÖK'ün de İstanbul Üniversitesi'nde İmamoğlu'nun yatay geçiş skandalını bir an önce adam gibi başlatıp hitama erdirmesine fayda var. Altından ne çıkarsa çıksın, isterse kimi önemli isimler ifşa olsun. Eğer YÖK ve İstanbul Üniversitesi bu soruşturmayı yapmazsa ve bu yatay geçiş rezaletini açıklamazlarsa şaibe altında kalacaklardır. Sonrasında olacakları tasavvur bile edemezler. Bu benim X'te paylaştığım yazımın linki de burada sevgili seyirciler. Yazımın girişi, yani bunu yazımı alıntıladım ve buraya paylaştım. Neymiş demek ki ben bu telefon görüşmesini daha önceden yazmıştım. Yani bunu biliyordum, bana ilettiler, bana bilgi geldi kaynaklarımdan, haber kaynaklarımdan yazdım. Ekrem İmamoğlu da bu telefon görüşmesini faş etti bu duruşmada. Zülfikar, Osman Bülent Zülfikar'la görüşmesini faş etti. Fakat ne oldu? Osman Bülent Zülfikar ne yaptı yakın zamanda sevgili seyirciler?
Akşam gazetesine bir açıklama yaptı.
Evet, hayır. Ne yaptı onu anlatıyorum şimdi, dinle. Ne yaptı? Tuttu, mahkemeye başvurdu ve benim bu yazımı Mahkeme kararıyla internet sitesinden kaldırttı. İşte bu sayfa bulunamadı bu. Yani bu tabii bu link
Bülent Zülfikar mi kaldırttı bunu? Aynısını Akşam Gazetesi'ne söylüyor burada senin yazdıklarının benzerini.
hayır bak telefonla görüştüğünü diyorum bak. Cem dinlemedin beni hiç.
Tamam, ay, senin orada başka iddiaların da var ama.
Şimdi bak, o Cem o ayrı, ben telefon görüşmesinden bahsediyorum Cem.
Tamam da onda ama.
Telefonla görüşmesini ya diyorum ki bak gece yarısına doğru 3 kez görüştünüz mü diyorum. Bana cevap ver diyorum. Tamam mı? Cevap ver diyorum. Bundan dolayı benim yazımı kaldırttı. Diğer yazılarımı da kaldırttı.
Bir şey mahkeme kararıyla mı kaldırttı?
Şimdi mahkeme kararı.
Sen soru soruyorsun da niye kaldırdı mahkeme?
Şimdi ben de onu soruyorum.
Soruyu kaldırmaz.
Bu yazıları kaldıran mahkemeler bir sansür mekanizması mıdır? Yani şimdi bu yazı artık Türkiye'de özgür basın yok diyenlere hak mı vereceğiz? Bu yazı neden kaldırılıyor arkadaş? Soruyorum. Mahkemeye soruyorum. Bu yazı neden kaldırılıyor? BTK'ya soruyorum. Bilgi Teknolojileri Kurumu'na soruyorum. Bu yazı neden? Üstelik de 4 saat süreyi kullanarak acil koduyla kaldırılıyor bu yazı. Bu yazı kime dokunuyor? Hangi mekanizmalar devreye giriyor? Ben bunu merak ediyorum.
Hangi mahkemenin kaldırdığını biliyor musun?
Yani hangi mahkemenin olduğunu avukatıma sordum. Ondan cevap gelmedi. Unuttum. Yani
Acaba site kendi kaldırmış olabilir mi?
efendim?
Site kendi kaldırmış olabilir.
Hayır, bana şirketten, yani kanaldan bilgi geldi, mahkeme kararıyla kaldırıldı.
Peki.
Yani daha doğrusu BTK acil koduyla 4 saatlik zaman diliminde başvurudan itibaren istiyor. Aradan aylar geçtikten sonra ama. Ve sonra mahkemede bu karara istinaden bunu kaldırıyor. Şimdi bununla birlikte Osman Bülent Zülfikar ve İstanbul Üniversitesi ile ilgili yazdığım 4-5 yazının da linki kaldırılıyor. Böyle bir basın özgürlüğü olmaz. Bunu söyleyeyim. Yani bu mekanizmanın bir an önce sona ermesi gerekiyor. Bunu da belirtelim. İşte sonuçta Ekrem İmamoğlu ve Osman Bülent Zülfikar 4 kere, 3 kere, 2 kere bilemiyorum görüşmüşler telefonda. Şimdi Ekrem İmamoğlu da ne yapıyor sonuç itibariyle? Talimatla diyor iş yapıyorsunuz diyor, İstanbul Üniversitesi rektörünü suçluyor ama kendisi de görüşüyor. İşletme Fakültesi dekanını da ziyaret ediyor. Kendisi de baskı yapıyor. Talimat veriyor. Bir anlamda o baskıyı kendi kuruyor. Ve bundan dolayı da İstanbul Üniversitesi'nin